Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Turk. İlk videom olduğu için biraz kendimden bahsetmek istiyorum size. Giresunluyum. on sekiz yaşındayım. YouTube'a ilk yeni videom. Yeni video çekiyorum yani. Daha önce birkaç video denemesi yapmıştım. Tutulmadı, beğenilmedi. Neden olduğunu biliyorum. Kameralarım kötüydü. Telefonlarla yapmak zorunda kalmıştım. Maddi durumlar el vermediği için. Şu anda da yine telefonla çekiyorum arkadaşlar. İnanın ben de güzel kameralarla güzel videolar çekmek isterim. Ama daha yeni olduğum için bir anda bu işe atlamak istemiyorum. Tabi ilerleyen zamanlarda Allah izin verirse sizin destekleriniz sayesinde daha iyi yerlere gelmek isterim. Bu işe YouTube kanalı açmaya nasıl başladım onu anlatayım biraz da. Ee, arkadaşım vardı. O da yeni kanal açtı şu anda. O benden beş altı saat önce açtı. Bu arada Furkan Türk, sana da selamlar söylüyorum kardeşim. Kanalın hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bol aboneler dilerim sana. Biz beraber video çekeceğiz arkadaşlar. Tabii kanallarımız ayrı olsa da biz hep beraber olacağız. Yani çocukluktan beri zaten beraberiz. Aynı yerde büyüdük sayılır. Kardeş sayılırız. Fark eden bir şey yok. O benden büyük abim sayılır. Ben onun kardeşi sayılırım. Bu arada hiç abi demişliğim yoktur ha. Burada söyleyeyim sana. Ee, arkadaşlar kanalımız ne üzerinde olacak? Yani Furkan kardeşim oyun üzerinden, aksiyon, ondan sonra ee, korku, adrenalin, komedi gibi, cezalı oyunlar gibi, yani böyle tarz, bu tarz oyunlar, ya videolar çekmek için atladık bu olaya. Tabii çok yüksek yerlerde gözümüz yok arkadaşlar, ikimizin de. Kendi çabalarımızla bir yere gelmenin peşindeyiz sadece. Ve sizlerin gönlünü kazanmanın peşindeyiz. Çocukların, büyük abilerimizin. Buradan hepsi, hepinize selamlar söylüyorum bu arada. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda yepyeni videolar, yepyeni komediler, yepyeni dramlar, aksiyonlar, gerilim sizi bekliyor arkadaşlar. Ee, yeni kamera ne zaman alacaksınız diye sorarsanız bir anda almak istemiyoruz. Yani videolarımız tutmaz belki. Belki tutabilir. O yüzden şimdi masraflı bir iş olduğu için arkadaşlar dışarıdan göründüğü kadar kolay olmuyor. Yani hiçbir iş kolay değil. Buradan geçmiş bir Mayıs'ınızı da kutlarım işçiler, işçi abilerimiz.
Dediğim gibi hiçbir iş kolay değil. Her işte alın teri var arkadaşlar. Biz de böyle bir yola çıktık. Sizden de destek bekliyoruz tabii ki. İnşallah gönlünüzde bir yer kaparız. İnşallah gönlünüzde bir yer sahibi oluruz arkadaşlar. Ee, tabii yeni videolar çekmek için kameralar alınacak. İlla ki alınacak. Daha kaliteli, daha güzel bir video çekebilmek için. Ee, sonra tabii ilerleyen zamanlarda Allah izin verirse çok yüksek yerlerde gözümüz yok. Eğer çok yüksek yerlere çıkarsak ki inşallah çıkarız sizin sayenizde. O yüzden yeni kameralar alabiliriz. O zaman da çok güzel videolar, çok güzel aksiyonlar, çok güzel eğlenceler sizi bekler. Ha. Bu arada ben biraz yüzsüzümdür. Yani yüzsüzüm dediğim şu konuda yüzsüzümdür arkadaşlar. Hani utanmam kolay kolay. Kolay kolay da çekinmem. Yani çoğu videolarda sizi güldürmeye çalışırım. İnşallah da başarırım. İnşallah. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bolca yorumlar, beğeniler bizi bekler. Teşekkür ederiz hepinize. İnşallah gönlünüzde bir yer kazanmıştırız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.